Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Adobe Photoshop CS6 indireceğiz. Öncelikle videoya geçmeden önce şunun açıklamasını yapayım. Neden 2024 yeni sürümleri indirmiyoruz? Çünkü o hepsi crack, sahte dosyalar falan. Yani çalışmıyorlar. Şu an tek çalışır durumda olan Adobe CS6. O yüzden onu yapacağız. Neyse, uzatmaya gerek yok. Hemen WinRAR dosyamızı klasöre ayıklıyoruz. Zaten çok uzun sürmeyecek. Saniyesinde tık tık olacak. Geldikten sonra açıyoruz. Adobe Photoshop kısmına girdikten sonra bir tane Exe dosyamız var. Uygulama. Ona çift tıkladıktan sonra kabul ediyoruz. Hemen next ve bekliyoruz. Hızlandırırım ben buraları, beklemeyin. Evet, 2 dakikalık bekleyişin ardından kuruldu. Tabii ki de bunu da bekleyeceğiz. Evet, bu indirme de bitti. Photoshop'umuz buraya geldi. Evet, hemen bir açalım. Gördüğünüz gibi file, name falan hepsi açık burada. Gördüğünüz gibi çalışır durumda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mikrofon alma amaçlı ses kalitesi kötü biliyorsunuz. Like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.